Biri bana neden bizi yoran insanlarla arkadaş olduğumuzu açıklayabilir mi? Neden arkamızdan dedikodu yapan insanlarla arkadaşız? Neden sürekli kendimizden hunharca verdiğimiz ama karşılığında hiçbir şey alamadığımız insanlarla arkadaşız? Neden? Bugün bu videoda anlatmak istediğim kötü bir arkadaşın, tırnak içinde toksik bir insanın belirtileri olacak. Ve videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Kötü arkadaşlar ilişkilerinde size karşı asla dürüst değillerdir ve diğer insanlara olan ilişkilerinde asla dürüst değiller. Bir gün bir kafedeyken içeri bir kızın geldiğini gördüm. Makyaj yapmıştı ama makyajı gerçekten çok kötüydü. Ten rengi benim gibiydi ama yüzüne çok açık bir makyaj yapmıştı ve gerçekten güzel görünmeye çalıştı. Dışarıdan çok açık gözüküyordu. Geçti ve bir yere oturdu. Bak yemin ederim herkes ona bakıp arkasından gülüyordu. Orada ona o kadar üzüldüm ki yanına gidip belki bu sürdüğün senin rengin değildi demek istedim. Bilmiyorum. Bir şekilde yardımcı olmak istedim çünkü. Çünkü ona gülünmesi beni çok üzdü. Ama yanındaki arkadaşı beni izliyorsa ya da umarım bu video karşına bir şekilde çıkar. Sadece sana şunu sormak istiyorum. Neden arkadaşının bu şekilde dışarı çıkmasına izin verdin? Neden? Yani bu durumda ben kendime bakacak olursam, eğer biriyle arkadaşsam, ki benim arkadaşlarımda da bu şekildedir bu. Eğer üzerimde kötü görünen bir şey varsa, bana yakışmayan bir kıyafet giydiysem emin olun ki bana söylerler. Ve ben bunu asla sert ya da kırıcı olarak almam çünkü biliyorum ki arkadaşlarım bana yardım etmek istiyor. O konuda benim iyiliğimi düşünüyor ve bu yüzden bence gerçek bir arkadaş sana dürüst olmalı. Sen de iyi görünmeyen bir şey varsa ya bunu biraz belki düzeltmelisin. Bu şekilde değil de şu şekilde giyinilmeli diyebilmeli. Eğer konu senin yaşadığın bir ilişkiyse, özel hayatınsa ve seni gerçekten zorlandığını görüyorsa, kendine değer vermediğini görüyorlarsa arkadaşların, bence bunu da söylemeliler. Ben kendimden örnek verecek olursam, <laughs> biraz kendimden örnek vererek gidiyorum ama bir arkadaşım sürekli beni arar ve şöyle söyler. Tuna, bana dürüst fikrini söyle. Durum bu. Olaylar bu şekilde. Bana lütfen mantıklı bir şeyler söyle. Anlatır, anlatır ve ben dinlerim. Hiç çekinmeden şunu söylerim. Sen aptalsın. Evet, aptalsın çünkü kendi değerini göremiyorsun. İnsanlar kendi değerlerini göremediklerinde gerçekten sinirleniyorum. Kötü muamele gördüklerinde ve halen aynı durumda kalmaya devam ettiklerinde, hala ama hala belki farklıdır diye düşündüklerinde sinir oluyorum. Hayır, farklı değiller. Değiller, farklı değiller. Eğer biri sana saygı duymuyorsa duymuyordur.
Hepsi bu ve bunu hareketlerinden apaçık bir şekilde görebilirsin. Üstelik bir de sürekli sana danışıyorlar ama senin onlardan birine ihtiyacın olduğunda ortadan yoklar, yok oluyorlar. Eminim vardır. Bunu şu an örnekleyecek olursam, hadi bakalım herkes yorumlara numarasını yazsın çünkü ben bedava terapist arıyorum şeklinde olurdu. Çünkü tam olarak bunu yapıyorsunuz, yapıyorlar. Bedava terapist olmamızı istiyorlar. Ne yapıyorsunuz? Gerçekten ne yapıyorsunuz? Sonra da diyorsunuz ki onunla buluştuktan sonra kendimi çok bitkin hissediyorum. Tabii ki öyle hissedersin. Çünkü o kişi tüm travmalarını, tüm saçmalıklarını sana yığıyor ve sonra ortadan gidiyor. Ve sen orada paramparça olmuş bir halde toparlanmaya çalışıyorsun. Sen onları iyileştiriyorsun. Ama senin iyileşmen gereken kısımlar, anlatman gereken yerler ne olacak, kime anlatacaksın? Sürekli birinin kendisi hakkında şikayet etmesini dinlemek gerçekten of, ne bileyim hiç hoş bir şey değil. Ama senin kendi hakkında anlatacakların ne olacak? Seni kim dinliyor? Bu insanlar sizi bir arkadaş olarak görmüyor, sizi bir rakip olarak görüyorlar. Bunu çok yakından yaşadım. Çok yakından yaşayan biri olarak söylüyorum. Neredeyse kurduğum o arkadaşlık ilişkilerinin yarısında yaşadım. Ne zaman biriyle arkadaş olsam benim gibi görünmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Hatta yaptılar. Saçlarını benimle aynı şekilde yaptılar. Kaşlarını bile, ki doğuştan benim kaşlarım bu şekilde ve aynı şeklini yaptırmaya çalıştılar. Hatta benim yüz hattımda görülen bazı yerler için kendilerine estetik yaptıran bile oldu. Bak abartmıyorum, bunlar gerçekten oldu. Şu an dile getirince bile ne bileyim of, koca bir saçmalık gibi geliyor. Ben tabii ki başta bu insanları asla fark etmiyordum ama annem hep söylüyordu. Sanırım annelerin bir gücü bu. Görmediklerimizi görebilmek. <laughs> Tuna, onlar senin arkadaşların olmaya çalışmıyorlar. Kuzum, sadece sen ne yapıyorsan onu yapmaya çalışıyorlar. Ve bir tanem oğlum, bu çok ürkütücü, çok korkunç bir şey. Bence burada fark etmemiz gereken tek şey, bu kişi gerçekten benim arkadaşım olmak istiyor mu yoksa ben mi olmak istiyor? Zamanında bir arkadaşım vardı. Şu an değil tabii ki. Resmen kendini tamamen bana dönüştürdü. Hatta o kadar ileri gitti ki benimle temas halinde olan insanları bile kendine çekmeye çalıştı. Birinin benimle ilgilendiğini duyduğu zaman hemen o kişiyle bir temasta olmaya çalışıyordu.
Bakın, sizin gibi olmak isteyen insanlar erkek arkadaşınız ya da kız arkadaşınızı bile elde etmeye çalışır. Biraz daha ileri gider ve eski sevgilinizle bile ilişki yaşamaya çalışır. Sizin en yakın arkadaşlarınızla arkadaş olmaya çalışırlar. Yeter ki size olabildiğince yakın olsun, yeter ki sizin gibi olsun. Ama olay şu ki asla siz olamazlar. Ne kadar uğraşırsa uğraşsın, uğraş, sana sesleniyorum. Ne kadar değiştirirsen değiştir kendini, asla ama asla enerjin ve onun enerjisi, ruhun ya da onun ruhu aynı olamaz. Asla o kişi olamazsın, asla ben olamazsın. Başka biri olmaya çalışan o insanlarla kesinlikle irtibatınızı kopartın. Tehlikeliler ve bununla kalmayıp bir de sürekli başkaları hakkında yalan söylentiler yayar bu insanlar. Bak, kesin denk gelmişsindir. Siz bunu göre göre nasıl böyle insanlarla arkadaş olabiliyorsunuz? Çevremden duydukça o kadar öfkeleniyorum ki gerçekten nasıl onlarla bu bağı kurabiliyorsunuz? Başkaları hakkında yalan söylentiler yayan insanlarla nasıl arkadaşsınız? O dedikodunun doğru olmadığını kendileri de o kadar iyi biliyor ki o sözlerin belki aileleri inciteceğini, belki o kişinin canını yakacağını o kadar iyi biliyor ki. Hatta böyle şeyler bir insanın hayatına bile mal olabiliyor. Bunu yapan bir insan, yaptığınız insanların hayatını mahvediyorsunuz. O çirkin ve negatif olan enerjiyle size söylüyorum, nasıl arkadaşlık kurabiliyorsunuz? Eğer başkaları hakkında dedikodu yayan biri sizin hakkında da aynısını yapmayacağını düşünüyorsanız abi çok büyük bir yanılgı içindesiniz. Eğer çevrenizde sürekli dedikodu yapan biri varsa bunun hedefi er ya da geç siz olacaksınız. Bak, benim çevremde kimse bu şekilde bir şey yapamaz, bu şekilde olamaz ve yapmaz. Dedikodu yapıyor muyum? <laughs> Tabii yapıyorum. Dedikodu bence normal bir şey. Eğer biri ben asla dedikodu yapmıyorum diyorsa bence yalan söylüyor. Oraya bir geçelim. Hepimiz bir şeyler görürüz ve konuşuruz. Ama hiç kimse kalpsizce, ruhsuzca bir şey uydurmaz, uyduramaz. Birinin çok değer verdiği özelini birilerine sızdıramaz ya da ihanet etmez, edemez. Bu mide bulandırıcı bir şey. Ve siz nasıl böyle insanlarla o dostluk dediğiniz isimleri takıp arkadaş kalabiliyorsunuz? Gerçekten aklım almıyor. Bugün başkaları hakkında bu şekilde dedikodu yapan kişi yarın senin hakkında da konuşur ve işin kötüsü sıra sana geldiğinde hiç komik olmaz. Başkalarının hayatı mahvolduğunda, aileleri dağıldığında, insanlar gözyaşı döktüğünde her şey eğlenceli geliyor, değil mi? Fakat işler tersine döndüğünde, hedef sen olduğunda işte o zaman hiç komik olmuyor.
Bak Allah her şeyi görüyor. Ne ekersen onu biçersin. Ne verirsen aynısını geri alırsın. Bu yüzden kişisel ve özel detaylarını, kendine ait olan sırlarını kesinlikle o insanlarla paylaşma. Çünkü bu insanlar sırlarını, senin sırlarını açığa çıkaracak olanlarla aynı kişiler. Özel hayatını sağa sola yayacak olanlar da onlar. Böyle bir durumda ne yapmalıyız peki? Ne yapmalısın? Bak onlara kendinle ilgili hiçbir şey anlatma. Hiçbir şey anlatma. Her şeyi yüzeyel tut. Yüzeyde tut, derine inme. Çünkü bu tarz insanlara söylediğin her şey sana karşı kullanılabilir olacak bir gün. Bunlar var ya abi, yılan. Bak tam karşılığı yılan bunlar için. Böyle insanlar kimsenin gerçek dostu değildir. Kendi ailelerine bile ihanet ederler. Tehlikelidirler. Gün gelir seni de sokar. Tabiatları bu şekilde çünkü. Ve dahası onlar sürekli senin modunu düşürmeye bayılırlar. Düşünsene çok heyecanlısın, çok mutlusun. Hayat senin için çok güzel gidiyor. Keyfin yerinde. Onlarla buluştuğun zaman daha ilk söyledikleri şey ne oluyor biliyor musun? Hemen söylüyorum bak. Neden bu kadar mutlusun? Bak her zaman, her zaman bir bahane bulup senin modunu düşürürler. Seni aşağıya çekmek için bir yol bulurlar abi. Buluyorlar işte bu yüzden. Etrafında olmak istediğin insanlar gibi insanlar olsun. Senin istediğin ve kendin gibi insanlar etrafında olsun. Kendini geliştiren, seni motive eden insanlarla o arkadaşlık bağını kur. Boş, düşük enerjiyle o basit insanlarla değil. Çünkü onlar seni her zaman kendi seviyelerine çekmeye çalışacaklar. Bu kesin. Mutsuz insanlar yanında başka mutsuz insanlar ister. Onlar mutsuz ve seni de mutsuz görmek istiyorlar çünkü. Bir şeyi başardığında söylüyorsun ama seni küçümsüyorlar. Sonunda diyorsun ki uzun bir zamandan sonra mezun oldum ya, bitti okul diyorsun. Ya da kendi işimi kurdum. Uzun bir dönemden ve para biriktirme sürecinden sonra. Çok net bir şekilde sonra ne diyorlar biliyor musun? Çok abartma ya, çok da büyük bir şey değil, biraz alçak gönüllü ol. Bu tarz biriyle karşılaştığım zaman tek söylemek istediğim, kime karşı alçak gönüllü olayım? Sana mı? Sen kimsin? Ne zamandan beri insanlar başarısını dile getirdiği zaman bu şekilde bir tepki veriliyor? Çünkü bu bir başarı. Emeğini anlatıyorsun ama sana dönülüp biraz alçak gönüllü ol deniliyor. Bu tarz insanlarla iletişimini minimumda tut. Onlarla fazla muhatap olma. Onlarla konuşmaya. Onlardan uzak dur. O dostluk bağını kopart. Ve bu süreçte gerçekten değer verdiğin, sana iyi gelen insanlar bulmaya çalış. Olmak istediğin gibi insanlarla vakit geçir. Çünkü sürekli kaybeden insanlarla takılırsan sen de bir gün kaybeden olursun. Bu bir gerçek. Bu insanlar senin sınırlarını Senin sınırlarına hiç saygı duymazlar. Mesela diyorsun ki bak senin bana böyle davranmanı istemiyorum. Beni böyle hissettirdiğinde bu durum benim hoşuma gitmiyor. Ve onların cevabı ne oluyor biliyor musun? Çok hassassın ya. Çok abartıyorsun. Dramatikliğe gerek yok. Direkt böyle cevap. Ama sen onlara aynı şekilde aynı şeyi yaptığında o zaman işler değişiyor. O zaman birdenbire tüm o olanlar çok kötü, çok üzücü, büyük bir olay haline geliyor. İşte bu yüzden sınırlarını net bir şekilde belirle ve asla taviz verme. Eğer bir şeyi sevmediğini söylemene rağmen yine de yapmaya devam ediyorlarsa <sighs> sinir geldi. Direkt şunu söyle. Ben sana bunu sevmediğimi söyledim. Abi ama sen bunu yapmaya devam ediyorsun. O yüzden senin artık muhatap olmama gerek yok. Bunu yaparken kararlı ol. Çünkü eğer kendin bile kendi sınırlarına ciddiyetle yaklaşmazsan onlar hiç ciddiye almaz. Sen kendini önemsemezsen başkası da önemsemez. Bir de sürekli bu senden sürekli bir şey isteyen insan tayfası var ya hani <clears throat> neyse bir şey söylemek isterdim de anladınız siz onu. Onlara çok dikkat edin. Arabana binebilir miyim? Beni şuraya götürebilir misin? Senin evinde kalabilir miyim? Dur ya. Bunu yapmayı bırak. O insana sürekli evet demeyi bırak. Çünkü bu insanlar seni kullanıyor ve bir gün kendine şu soruyu sorarken bulacaksın. Ben bu kişi için o kadar şey yapıyorum ki peki karşılığında ne alıyorum? Cevap ne biliyor musun? Hiçbir şey. Bak, hiçbir şey alıyorsun karşılığında. <laughs> Konuyu biraz uzatmış olabilirim ama karşılaştığım başka bir tipten de bahsetmek istiyorum. Özellikle üniversite çok rastladığım tipler. Sürekli bana gelip şunu söyleyen bir karakterdi kendisi. Senin hakkında şunu söylediler. Geçen onlarla otururken senin hakkında böyle konuşuyorlardı. Peki sana şunu sormak istiyorum. Abi beyni gelişmemiş insan neden benim hakkımda böyle konuşmaya senin yanında cesaret ediyorlar? Bu nasıl normal bir şey? Kendimden bildiğim şeylerden bir tanesi benim bu terbiyeyle yetişmem. Kimse benim arkadaşlarım ve ailemle ilgili benim yanımda kötü konuşamaz. Çünkü onlara olan saygımı bilirler. Ve benim yanımda böyle olmayacağını, konuşamayacaklarını, yapamayacaklarını bilirler. Biri kalkıp böyle bir şey söylemeye çalışırsa anında tepki veririm. Dur ya, ne oluyor? Burada benim yanımda bu şekilde söyleyemezsin, konuşamazsın. Burada arkadaşımın ve ailemin arkasından, sevdiklerimin arkasından konuşamazsın. Ve işte o an bir daha asla o konuyu açamazlar. Ama senin arkadaşın onun yanındayken herkes senin hakkında konuşabiliyor. Gerçekten ya, teşekkürler bunu söylediğin için. Bir de git teşekkür et sana bunu söylediği için, anlattığı için. Ve bunu sana mı söylediler yani, senin yanında mı söylediler benimle ilgili olanı? Sen ne yaptın? Sana bunu söylerlerken sen ne yaptın?
Bak şunu unutma. Eğer biri sürekli sana gelip şu kişi senin hakkında şöyle söyledi diye anlatıyorsa emin ol ki kendisi de başka birine gidip senin hakkında konuşuyordur. Çünkü gerçek bir dostun yanında kimse senin hakkında konuşmaz. Konuşmaya cesaret edemez. Seninle görünmekten utanan bir kesim de var. Bunu anlatmayacaktım normalde ama bu da bence önemli. Bunu da anlatayım, öyle bitireyim. Kendilerini çok tebrik ediyorum. Başıma gelmedi ama çok yakın bir arkadaşımın başına geldi ve anlatırken donup kaldım. Çünkü bu insanlar ilişkilerini ve itibarlarını zedelemekten korkarlar. Belki de seni yeterince çekici bulmadıkları için seninle vakit geçirmek istemiyorlar. Bunun birçok nedeni olabilir ama eğer biri seninle vakit geçirmekten utanıyorsa ona sıfırı ver ya, geç. Çünkü kimse seni olduğundan daha az hissettirmeye hakkı yok. Buna hakkı yok. Eğer senin değerlerini göremiyorlarsa onlarla vakit geçirmemelisin, onlarla konuşmamalısın. Onlar sana layık değiller çünkü onlar sana seni değersiz hissettirecekler ve bu gerçek değil. Sadece onların hissettikleri ve yansıttıkları şeyler yüzünden böyle hissediyorsun. Bak gerçek şu ki seninle vakit geçirmek bir hediye ve bu onlar için bir nimet olmalı. Bunu kişisel olarak alma, bu insanlar kendi sorunlarıyla başa çıkıyorlar. Muhtemelen düşük özgüveni, düşük öz değerleri var ve kıskanıyorlar. Bu durum seninle ilgili değil, onlarla ilgili. Eğer içsel olarak iyileşmiş olsalardı böyle davranmazlardı. Bunlar toksik insanlar. Seninle ilgili değil, kendileriyle ilgili. Bu insanlar muhtemelen çok mutsuzlar. Ve onları mutlu etmek senin işin değil. Senin işin seni mutlu etmek ve senin işin çevrendeki herkesi mutlu etmek de değil. Biraz yine uzatıyorum ama bu tiplemeler eminim ki hepimizin hayatının belli bir noktasında vardır ve tahammül etmeye çalışıyoruz. O insanları boş ver ya, tahammül etme. Çünkü sen her tahammül edişinde hem kendinden hem o kıymetli vaktinden veriyor olacaksın. O tiplere gerek var mı ya? Senin hayatında gerek var mı o tiplere? O zamanı vermeye gerek var mı? Sen bu dünyaya o insanlara tahammül etmek ve onları mutlu etmek için mi geldin? Sor kendine. Bunun için mi geldin? Boş ver ya. Kopar o fazladan çıkan 6. parmağı. Çünkü emin ol ki o parmağın senin hayatında hiçbir işlevi olmayacak. Bak o yüzden kendin gibi olmasını isteyeceğin insanlar edin. Arkadaşlıklar kur. Sana bir şeyler katacak, seni yüceltecek insanlarla arkadaşlık kur. Bu insanları bul. Bak her yerde karşılaşabilirsin. Sürekli herkes artık şans tanımayı bırak. Belki bunu kasıtlı yapmadı diye düşünmeyi bırak. Eğer sürekli sana saygısızlık yapıyorsa bu kasıtlıdır abi. Tamam, bunu kabul etmiyorsun ama gerçek bu. Saçmalamayı bırak artık. Gerçek bu. Kasıtlı yapmadı demeyi bırak.
Kendi değerini görmeye başla artık. Ve şunu fark et artık bak lütfen. Ben daha iyi muamele görmeyi hak ediyorum. Ben iyi bir arkadaşım. O yüzden iyi bir arkadaş hak ediyorum. Ben iyi bir sevgili ve iyi bir partnerim. O yüzden iyi bir sevgili ve partner hak ediyorum. Hak ediyorsun. O yüzden insanların seni ezmesine izin verme. Biraz dik duruşun olsun ya. Dik duruşun olsun biraz. Bak sizi çok seviyorum. İncinmenizi, kırılmanızı ve bu insanlarla boşa zaman harcamanızı istemediğimden bunu anlatıyorum ve belki biraz sert cümleler kuruyorum. Buraya kadar izleyenler için izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Yarıda bırakanlar elbet olacak. Demek ki onların benden alabileceği şey o kadar ve hafızaları dolu. Umarım o hafızalarında olan gereksiz yerleri silip bir gün buraya yolları düşer. Umarım bu anlattıklarımdan bir şeyler öğrenmişsinizdir ve lütfen beni hayal kırıklığına uğratmayın. Bak beni hayal kırıklığına uğratmayın. Çünkü tüm bu anlattıklarıma kulak verirseniz bak her şey daha düzgün olacak. Bugünden itibaren bu anlattığım her şeye dikkat edin. Bak sizi seviyorum. Kameranın arkasındaki sana diyorum gül biraz. Hayat zor değil ya. Biraz kendini şımart, git kendini mutlu et. Yalnızsan yalnızlığınla mutlu olmaya çalış. Belki tüm bunlar o yalnızlığını sevmediğin ve yalnızlıktan korktuğun için katlandığın şeylerdi. Ama unutma gerçekten bu hayatta ve bu evrende yalnız olan tek bir şey var. Ve yalnızlık ona mahsus. <laughs> Daha da uzatmadan kapatayım en iyisi videoyu. Dikkat et kendine, olur mu? En kısa sürede tekrardan görüşmek üzere.